Amiraller hakkında suç duyurusunda bulunuldu. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde iş insanı Abdülkadir Turgut, bildiride imzası bulunan emekli amiral hakkında suç duyurusunda bulundu. Hilvan ilçesine bağlı Kuskunlu Mahalle Muhtarı ve iş insanı Abdülkadir Turgut, hafta sonu 103 emekli amiralin imzasıyla yayımlanan bildirinin ardından, maddi ve manevi olarak zarar gördükleri iddiasıyla Siverek Adalet Sarayı'na giderek suç duyurusunda bulundu. Başvuru dilekçesini Cumhuriyet Başsavcılığa teslim ettikten sonra gazetecilere açıklamada bulunan Abdülkadir Turgut, hafta sonu yayınlanan bildirinin şokuyla uyandıklarını söyledi. Yayınlanan bildirinin kendilerini maddi ve manevi olarak etkilediğini dile getiren Turgut, Siverek Adliyesi'ne gelerek darbeci zihniyet hakkında suç duyurusunda bulundum. Ben bu suç duyurusunu bireysel olarak yapıyorum. Maddi olarak da uğradığımız zararların hesaplarının sorulmasını istiyorum, dedi.
Bu hafta sonu biz sabah kalktık, televizyonları açtık. Bu 104 tane amiralin işte bu bildiri yayınlaması artık bizi psikolojikmen, madden, manen bizi gerçekten çok büyük zararlara ve çok büyük psikolojik depresyonlara neden olmuştur. Onun için bugün Siverek Adliyesi'ne geldim ve bu darbeci zihniyetin hakkında suç duyurusunda bulundum. Ben sadece bireysel olarak herhangi bir şeyim yok. Sadece bizim uğradığımız zararları ve şeyleri artık bunun hesaplarının sorulmasını istiyoruz.
Duyurusu dilekçesinde nelere yer
Dilekçemizde <coughs> bildirim yapmış olduğum Türkiye Cumhuriyeti'ni yıpratmak amacıyla yapılmış bir bildiridir. Kendileri darbeci olup Türkiye Cumhuriyeti'ni itibarsızlaştırmak, maddi ve ekonomik döviz kurları yükseltmek amacıyla yapılmış bir bildiri olup şikayetçiyim. Şahsım olarak sektörde olup personel çalıştırmaktayım. Fabrikamızda malzeme yurt dışından gelmektedir. Dolar kurlar üzerinden geldiği için çok büyük zarara uğratmaktayız. Bu darbecilerin hesap sorulması talep ediyoruz. Biz halk olarak millet vergisinden, milletin vergisiyle maaşını ve lüks hayat sürdüren bu milletin ihanet içinde olan darbeci zihniyetin Türkiye Cumhuriyeti Devleti Başkomutanı Mustafa Kemal Atatürk'ü darbeci başı göstermek ve kendilerine kalkan olarak kullanan bu zihniyetin Mustafa Kemal Atatürk bu 80 milyon atası ve lideridir. Birkaç tane dışında emir alan birkaç Birkaç tane dışarıdan emir alan Türkiye Cumhuriyeti maddi ve manevi ve psikoloji hükümeti yıpratmaktadır. Kendilerinden şikayetçiyiz. Gereken yapılmasını arz ediyoruz.